Ahmet Özal, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olacağım, yaklaşan seçimler öncesi aday olup olmayacağını sorduğumuz Özal, tabii ki partimizin vereceği bir karar bu, evet, olabilir diye söylüyorum, şu anda çalışmalarımız devam ediyor zaten, Anadolu gezilerimiz başlıyor, mitinglerde başlayacak ve Türkiye'de, sokakta iyi neticeler alıyoruz, insanlardan çok talep geliyor, Cumhur İttifakı ya da Millet İttifakı ile birlik olmayacağım, seçimlerde güç birliği yapmak için görüşmeler yapıp yapmadığı sorulan TEK Partisi Genel Başkanı Özal, mutlaka biz de bir, belki de bir yeni ittifak kurabiliriz, yani mevcut Cumhur İttifakı veya Millet İttifakı'nın pek düşünmüyorum şu anda, arkadaşlarla öyle karar verdik ama yeni bir ittifaklar mutlaka kurulacaktır, daha seçimlere sekiz ila dokuz ay var, dolayısıyla daha çok şeyler değişir yani Türkiye'de yirmi dört saat çok uzun süre, siyasette de sekiz ay çok şeylere gebedir, çok şeyler değişecektir, biz de büyük ihtimalle bunları değiştireceğiz gibi geliyor bana, şeklinde cevap verdi. Gazeteci Demet Kızıl, Metin Yasan ve Temel Irmak'ın sorularını cevaplayan, Özal sözlerine şöyle devam etti.
Bir yer. Hatta burada çok anıları vardır. Yaptığı e, çalışmalar var. Altyapı yatırımları var. E, Milli Park ilan ettik bölgeyi, Fethiye Körfezi'ni. Dolayısıyla burayı çok, burayı ben çok seviyorum. Babam da çok severdi. Onun için geldim, dostlarımızı, arkadaşlarımızı gördük. Bir iki gün dinlendik. İşte inşallah bugün Ankara'ya döneceğiz.
Efendim şu an yeni bir parti kurdunuz. Yani bu partiyle biliyorsunuz önümüzde bir cumhurbaşkanlığı seçimi, bir seçim dönemi var. Yoğun bir döneme giriyor Türkiye.
Evet.
Kritik bir döneme giriyor. Bununla ilgili, kendi partinizle ilgili ne söyleyeceksiniz?
Valla bizim e, bu partimiz e, doksan sekiz yılında kurulmuş bir parti. Esasında yeni bir parti değil. Biz ismini değiştirdik partinin. Bir genel kurulla e, genel başkan olduk. Şimdi teşkilatlarımızı tamamlıyoruz. Eksiklerimizi bitiriyoruz. E, Valla bizim e, hedefimiz e, seksenli yıllardaki gibi tekrardan bir kalkınma dönemine girebilmek. Ve en önemlisi e, rahmetli Turgut Özal'ın başlattığı bu e, barış, kardeşlik, e, hür düşünce, adalet mekanizması, belki büyük bir anayasa değişikliği ve tabii ki en önemlisi ekonomik konularda Türkiye'de e, yeniden e, yapıları yerine oturtturmak, yani fabrika ayarlarına geri dönmek. Ben iktisatçıyım, yurt dışında çalıştım uzun yıllar, I M F'de bulundum. E, sonra rahmetli Özal'la beraber de Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde bulundum. Bunların e, tecrübeleri var, birikimleri var. Bunları e, yirmi sene ara verdikten sonra siyaset tekrardan e, elimizden ne geliyorsa yapmak için yola çıktık. Allah nasip ederse yapabiliriz.
Neden ara vermiştiniz efendim?
Çünkü e, siyaset, e, esas da ben siyaseti sevmeyen bir siyasetçiyim. Çok da sevmem siyaseti. Ama <clears throat> Türkiye iki bin iki yılında biliyorsunuz büyük bir değişimle girdi. AK Parti büyük bir çoğunlukla iktidar oldu. Fakat ilk on sene, on iki, on üç sene falan çok da başarılı olduğunu düşünüyorum. Çok da destekledim AK Parti'yi o dönemlerde. Hatta iki bin on üç yılında kişi başına milli gelirimiz on iki bin beş yüz dolara çıkmıştı. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı da açıklamıştı o dönemde. Ama şu anda <clears throat> işte o zamanlar Türkiye dünyadaki gelişmiş ülkelerde ilk on yedinci sıradaydı. Şimdi yirmi bire düştük, yirmi ikiye doğru gidiyoruz. E, demek ki son beş altı senedir, yedi senedir yapılan bazı hatalar var ekonomi yönetiminde. Onları e, biliyoruz neler olduklarını. Çok da zor değil bunları düzeltmek. Yatırımlar e, babında AK Parti'nin yaptığı yatırımlar da güzel yatırımlar var. Bu yatırımları e, altyapı yatırımları olarak güzel görüyorum. E, fakat bunların <clears throat> maliyetleri biraz fazla olabilir. Onları iyi hesaplamak lazım. Belki de bazı değişiklikler yapılabilir. Ama ekonomide e, bilimsel kurallara uyarak hareket etmek lazım. Bu pandemi ve Rusya Savaşı'ndan, Ukrayna Savaşı'ndan sonra e, biliyorsunuz bütün dünyada e, gelişmekte olan ülkeler para değerlerini kaybetmeye başladı. Hatta gelişmiş ülkeler de paralarının değerini kaybediyor. Yani doksan üç tane ülke faiz arttırdı enflasyonu durdurmak için ve parasının değerini korumak için. E, bizde başka bir politika uygulandı, faiz indirmek gibi. Ve bu tabii enflasyonu çok hızlı arttırdı. Şu anda enflasyon resmi rakamlar yüzde seksen beş civarında. Ee, bu e, kur korumalı mevduata geçildiğinde enflasyon on sekiz civarındaydı. E, faizler de on dokuzdu. Faizi on dörde indirdik. İndirir indirmez de enflasyon altmış beşe çıktı. Ve hala hızla devam ediyor. Yukarı doğru çıkıyor. Bunları halletmenin yolları var. Çok da zor değil. Biraz bilimsel olmak lazım. Ekonominin temel kurallarına uymak lazım. Ee, ama bu bir tecrübedir. Bu tecrübeyi Türkiye büyük ihtimalle kısa sürede atlatacaktır. Yeni hükümet kim olursa olsun mutlaka daha bilimsel bir yönetime ekonomide geçeceğine inanıyorum ben.
Peki efendim, e, bu seçimlerde e, aday olacak mısınız?
Ee, tabii ki partimizin vereceği bir karar bu. Evet, olabilir diye söylüyorum şu anda. Ee, mümkündür. Ee, bu çalışmalarımız devam ediyor. Zaten Anadolu gezilerimiz başlıyor, mitinglerimiz başlayacak. Ve Türkiye'de e, iyi e, neticeler alıyoruz. İnsanlardan çok e, talep geliyor. Dolayısıyla evet, aday olmayı düşünüyoruz.
Peki ittifak yapmayı düşünüyor musunuz efendim? Yani bir e, güç birliği e, düşünceniz, planınız var mı?
Var. E, mutlaka biz de bir, belki de bir yeni ittifak kurabiliriz. Yani mevcut Cumhur İttifakı veya Millet İttifakı'nı pek e, düşünmüyorum şu anda. Arkadaşlar da öyle karar verdik ama yeni bir ittifaklar mutlaka kurulacaktır. Daha seçimlere sekiz dokuz ay var. Dolayısıyla e, daha çok şeyler değişir. Yani Türkiye'de yirmi dört saat çok uzun süre e, siyasette e, ve sekiz ay çok şeylere e, gebedir, çok şeyler değişecektir. Biz de büyük ihtimalle bunları değiştireceğiz gibi geliyor bana.
Peki efendim, e, Türkiye'nin ekonomisi az önce işte yüzde seksen beş e, civarlarında gidiyor dediniz. Bunun e, başlangıcı nereden oldu? Bir ekonomi uzmanı olarak e, nereden oldu sizce?
Vallahi e, <coughs> başlangıcı tabii faizi e, indirirsek enflasyonu da indiririz gibi bir teori vardı. Bu, bundan dolayı da faizleri, politika faizlerini yüzde on sekiz, on dokuzlardan yüzde işte on buçuğa kadar indirdik şu anda. on sekiz buçuk puan indirdik. Ama enflasyon da on sekizden şu anda seksen beşe çıktı. Dolayısıyla bu politikanın e, veya bu teorinin e, doğru olmadığını görüyorum ben. Dolayısıyla dünyadaki e, gelişmiş ekonomilerde ekonominin temel prensipleri ve kuralları içerisinde hareket etmek lazım geldiğini düşünüyorum. Mesela o zamanlar enflasyon on sekiz civarında yüksek seyrediyordu diye söylendi. Ya o zamanlar e, faizleri işte on buçuğa indirmek yerine, on dörde indirmek yerine eğer yirmi bir yirmi ikiye çıkarsaydık bugün enflasyon herhalde on dört on beş civarlarında seyredebilirdi. Belki de daha da aşağı inebilirdi. Dolayısıyla <clears throat> e, yani faiz sebep enflasyon sonuç teorisinin e, doğru olmadığını görüyorum ben. Tamamen e, basit bir ekonomik prensiptir bu.
Peki efendim, siz e, iktidara geldiğiniz zaman bu e, ekonomiyi, e, şu andaki e, ülkenin durumu e, sizce toparlanabilecek mi? Yani toparlanabilir durumda mı? Şu andaki ülkenin durumu e, yani hani kurtarılamaz durumda mı ve toparlanabilir mi?
Çok çabuk toparlanır. Bana sorarsanız altı aylık bir dönemdir bu. Ekonomide temel prensipleri e, görerek hareket ederek, bir ikincisi adaleti mutlaka daha sağlam hale getirmek. E, ve bunun dışında e, ben şunu görüyorum. Mesela Türkiye'de çok büyük bir vergi reformu gereklidir. Şimdi e, ben şunu baktım, gördüm daha önce. E, aşağı yukarı e, Türkiye'de yüzde seksen vergi beş ilden, dört ilden geliyor Türkiye'ye. İstanbul, Ankara, İzmir ve Kocaeli.
Bana sorarsanız yüzde seksen vergi beş ilden, dört ilden geliyor, yüzde yirmi vergi de yetmiş yedi ilden geliyorsa ben ilk başta belki altmış beş yetmiş ilde vergilerin tamamını sıfır yaparım on beş yıl boyunca. Yatırımlar gelsin diye vergileri kaldırırım. Vergi oranlarını düşürürüm. Mesela K D V, kurumlar vergisi ve gelir vergisini yüzde ona sabitlerim. Ne kadar az vergi oranı e, getirirseniz o kadar çok vergi toplarsınız. Yani bugün naylon fatura büyük sorundur Türkiye'de, biliyorsunuz. Bu naylon faturalar yüzde on iki ile yüzde on üçte naylon fatura toplamak yerine yüzde on vergi insanlar vermeyi tercih eder. Dolayısıyla çok radikal kararlar alınması lazım. Çok radikal söylemler yapılması lazım. Tarım çok önemli. Tarıma çok büyük destek lazım. Bugün süt, süte büyük destek vermezsek bizim e, süt veren hayvanlar kesime gidiyor. E, onun tek yolu e, süte e, Avrupa'nın, Amerika'nın yaptığı gibi mesela bugün mesela on lira, on bir lira süte sübvansiyon verilmesi lazım ki hayvan sayısı çoğalsın, süt ve süt ürünleri ucuzlasın. Yani Türkiye enerji konusunda işte doğalgazdı, petroldü, şuydu, buydu falan konuları konuşuluyor ama iki bin otuz yılında zaten bu hidrokarbonların hepsi yasaklanıyor dünyada. Ne doğalgaz ne petrol kalmayacak. Dolayısıyla alternatif enerjilere çok daha şimdiden e, bizim konsantre olmamız lazım. Enerji faturası Türkiye'nin çok ağır. E, dolayısıyla bence e, enerji konumuzu çözebiliriz. Vergileri çok aşağıya çekebiliriz. Yatırımları teşvik edebiliriz. Bir de eğitim tabii çok önemli. Eğitime çok ağırlık vermemiz lazım. Ve özellikle insanların yaşamını kolaylaştıracak ve en önemlisi e, Türkiye'de şu anda e, çocuklarımızın, mesela Birleşmiş Milletler raporlarına göre Türkiye'de on yedi milyon insan yeterli beslenemiyor. Ve bu tabii en üzücü şey özellikle çocuklar için. Unutmayın, protein almayan çocuklar, protein alamayan çocukların beyni gelişmez. Yani sadece karbonhidratla yaşayamazsınız. Çocuklarımızın geleceği için mutlaka devlet bu sıkıntılı dönemlerde çocuklara kahvaltı vermesi lazım, süt vermesi lazım, yumurta vermesi lazım. Yani çocuklarımıza yatırım yapmamız lazım ve gençlere.
Evet. Efendim, e, bir de düzensiz göç e, sorunumuz var biliyorsunuz ki işte e, bununla ilgili bir e, çözüm önerisiyle gelecek misiniz?
Evet.
Bununla ilgili bir çalışma yaptınız mı? E, iktidara e, geldiğiniz e, süreçte e, veyahut da muhalefet olduğunuz süreçte e, bir e, çözüm öneriniz var mı bununla ilgili bir çözüm?
Valla ben şöyle söyleyeyim, düzensiz göç çok tehlikeli bir şey Türkiye için. Bakın Türkiye Cumhuriyeti e, kurulurken e, tabii Osmanlı'nın son dönemlerinden itibaren e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda e, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, kurduğu bu cumhuriyeti bazı belli unsurlarla, asli unsurlarla kurmuştur. Bunların içinde <clears throat> Türkler vardır, Kürtler vardır, Lazlar vardır, Çerkezler vardır. Fakat bu yapı, bu e, Suriyeli ve Afgan e, mültecilerin, sığınmacıların gelmesiyle beraber bu yapı hızla bozulmaya başladı. Şimdi Türkiye'de kadınların doğum oranı yüzde bir buçuk civarında. Suriyeli kadınların doğum oranı yüzde beş buçuk. Siz bugün böyle devam ederseniz Türkiye'de yirmi beş otuz milyon Suriyeli görürsünüz ileride. Bu Türkiye'nin bütün demografik yapısı ve sosyal yapısını bozduğu için Türkiye'nin temellerine bu e, dinamit koymak olur. Yani Türkiye'yi parçalama noktasına götürür. Türkiye mutlaka bu düzensiz göç ve sığınmacıların mutlaka Türkiye'den gönderilmesi şarttır. Bunlara Türkiye bakmak zorunda değil. Bir müddet sığınmacıdır, gelir bir müddet harpten dolayı bakarsınız. Ama orada işler düzeldikten sonra hepsini geri göndermeniz lazım. Çünkü Türkiye'nin demografik yapısını bozamazsınız. Örnek veriyorum size. Bugün Kilis'te nüfusun yüzde yetmiş yedisi Suriyelidir. Hatay böyle giderse, özellikle Hatay bölgesi çok tehlikelidir. bin dokuz yüz otuz yedi yılında orası işte Atatürk'ün vefatından önce işte Hatay Cumhuriyeti, ondan sonra bir referandumla Türkiye'ye dahil edildi. Yarın bir gün orada nüfus ağırlıklı Suriyeli olursa Hatay, Kilis elimizden gider. Bir referandumla gider. Yani e, bu çok tehlikelidir. Demografik yapıyı ve ülkemizin parçalanması demektir. Buna mutlaka bir çözüm bulunması lazım ve Suriyelilerin, Afganların bu şekilde elini kolunu sallaya sallaya Türkiye'de dolaşmasına müsaade etmeyiz. Çok net olarak söylüyorum.
Sizin var mı arkadaşlar?
Evet, son olarak AK Parti ile H D P'nin görüşmeleri gündemde şu an. Onlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla bence <clears throat> görüşmeleri çok doğaldır. Ee, neden? Çünkü sonuçta H D P bir siyasi partidir. Ee, arkasında seçmeni olan, milletvekili olan, hatta mecliste meclis başkan vekili bir H D P'li de vardır, diğer partilerden de vardır. Görüşmeleri çok doğaldır. <clears throat> Yani şimdi AK Parti uzun zamandır H D P'yi P K K ile işbirliği içerisinde olmakla suçladığını da duyduk. Ha, bunun içerisinde P K K sempatizanı H D P'nin içinde olabilir. Ama bunlar e, bunlar adaletin görevidir. Adalet bunları tespit eder, gerekli cezasını verir. Ama H D P tüzel kişiliktir. Canlı bir varlık değildir. O bir partidir. Partiyle görüşmeler yapabilirsiniz. Ben AK Parti'nin görüşmesini veya diğer partilerin H D P ile görüşmesini kötü bulmuyorum. Hatta esasında iyi de buluyorum. Dolayısıyla <clears throat> ama e, Hem kötülemek bazen zaman zaman onları suçlamak olabilir, hem de görüşmek olabilir ama bu da doğru değil. Yani ya görüşeceksiniz ya görüşmeyeceksiniz. Görüşeceksiniz de e, oradaki insanları e, hepsini bir terör örgütüyle bütünleştirmek de doğru olduğunu inanmıyorum ben.
Ve belli bir süreç şeyin işleyişini nasıl görüyorsun?
Vallahi Cumhurbaşkanlığı seçimleri on sekiz Haziran iki bin yirmi üç. Şimdi erken seçim diye konuşmalar var. Erken seçim diye bir şey yok. Seçim yenileme diye bir şey var esasında anayasaya göre. Yani eğer bir ay öncesine, yani Mayıs, on dört Mayıs diye konuşuluyor. O seçimin on dört Mayıs'ta olması gibi. Bu olması olacaksa on dört Mayıs'a, o zaman bu erken seçim değil, eski seçimlerin yenilenmesi olarak kabul edilir. Anayasaya göre seçim yenilenmesi halinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın anayasa problemi olmadığı için bir daha aday olabiliyor. Ama on sekiz Haziran'da olursa bazı e, hukukçulara göre aday olamıyor. Ha, bu tartışmaları ortadan kaldırmak için bunu on sekiz Haziran'dan önceye alabilirler bu seçimi. Ama tabii onu almak için de üç yüz altmış milletvekilinin onay vermesi gerekir. Bu AK Parti ile M H P oyları yetmiyor. Dolayısıyla muhalefetin de yirmi beş otuz milletvekilinin buna evet demesi lazım. Ben e, H D P ile bu konunun görüşüldüğünü tahmin ediyorum. Olabilir. Başka konular da olabilir ama muhalefetten mutlaka destek gerekiyor. Ha, muhalefet buna seçimin bir ay erken, üç hafta erken alınmasını e, seçmen hangi gözle bakar, nasıl bakar? O çok önemlidir. Mesela seçmen şunu da diyebilir. E, Sayın Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanı'nı e, seçilmesini istemeyen veya ona karşı duran e, belli bir muhalif seçmen grup şunu da diyebilir. Eğer sen parti olarak Sayın e, Erdoğan'ın önünü açarsan ben sana oy vermem de diyebilir. Bu da e, siyasi partilerin düşünmesi gereken bir şey. Çünkü bizim seçmenimiz e, düz mantıktır. Hiç böyle e, direkt düşünür, direkt de söyler. Ben esas bugün en önemli konu olan anayasa değişikliği var bu başörtüsüyle ilgili. Onunla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Anayasa e, gereği zaten e, anayasamızda başörtüsü sorun değildir. İnsanların yaşam özgürlüğüne e, vardır hiçbir zaman. Ama askeri dönemlerde e, işte ne bileyim seksen darbesi, yirmi sekiz Şubat gibi dönemlerde bu bir nevi anayasanın bu temel hakları ortadan kaldırılmıştır. Hiçbir zaman da e, bir anayasa değişikliğine gerek yoktur bana sorarsan. Ama anayasa değişikliği şöyle düşünmek lazım. Şimdi anayasa değişikliği üç yüz altmış referandum. dört yüz üzerinde de çıkarsa referanduma götürebilir Cumhurbaşkanı. Bence referanduma götürmek isteyeceklerdir. Çünkü bu seçim için güzel bir siyasi e, kullanılacak bir malzemedir.
Ama şöyle düşünmek lazım. Ya şimdi tesadüfen referandumda ya hayır çıkarsa ne yapacağız? Bu sefer milletin sokakta başını mı açacağız sonra? Yani her şeyi düşünmek lazım. İkincisi, bu kadının başının örtüp örtülmemesi konusunda erkekler niye oy veriyor? Oy vermesi gereken kadınlardır. Yani bir, fakat en önemlisi şu, temel hak ve özgürlüklerle ilgili referandum yapılamaz. O demokratik haktır. Demokratik haklar sorgulanmaz, oylamaya götürülemez. Dolayısıyla ben bunun siyasi, karşılıklı siyasi bir kavgaya dönüştürüldüğünü seçmen için, ama bunun Türkiye'ye bir fayda getireceğini bu kavgaların ve bu olayların hiç iyi bir şey olarak görmüyorum.
Evet, Antalya'da bir sokak röportajında Cumhurbaşkanlığı adaylığında isminizin geçmesini izledik. Ee, Cumhurbaşkanlığına aday mısınız?
Olabilir.
Ne söyledi?
Olabilir. Mezarın açılmasını istemedik esasında. Ama tabii mahkeme kararıyla açıldığı için biz bir şey yapamadık. Ben adli tıp profesörüyle konuşmuştum o zaman. Yani çünkü insan vücudu bana şöyle söylemişlerdi. beş sene içinde kemik olur. İşte ama on dokuz sene sonra açıldı. İşte e, tam manası çürümemiş. Tam manasıyla çürümemiş. Mesela bana adli tıp profesörü şunu söyledi. Beyin dedi, e, sudur yüzde seksen dedi. Öldükten sekiz saat sonra yumuşar, sonra akar gider dedi. Beyin o kadar sağlamdı ki parça aldım dedi. Kemik ilikleri duruyordu dedi. O zaman çok kapsamlı bir yapıldı şey, e, otopsi. Dört tane zehir çıktı. E, polonyum bir tanesi, amerikanyum, D D T bir şeyler çıktı içinden. Sonra raporu şöyle yazdılar. Çok ilginçtir rapor sonucu. Zehir var ama zehirlenme yok. Ne demek oluyor? Ben bunu kimse anlayamadı. Öyle dosya kapandı.
Anladım.
Durum bu.
Yani bununla ilgili şüphelendiğiniz e, birileri oldu mu peki hiç?
Valla ben e, yurt dışı kaynaklı olduğunu düşünüyorum. E, mutlaka Türkiye'de de bir yerde ayakları vardır. Ama <clears throat> e, Türkiye e, çok hızlı adımlar atıyordu o dönemde. Yani bakın bugün konuştuğumuz İHA'lar, SİHA'lar savunma sanayi o zaman kuruldu. Roketsan, Havelsan, F on altılar hep o zaman başladı. Türkiye çok hızlı ilerliyordu. Uydular atıldı.
Dijital santraller geldi. Türkiye çok büyük bir atılım kaydetti. Yani turizm demiyorum sadece.
Türk ülkelerde yakınlaşma başlamıştı.
Türk, Türk, Türk Cumhuriyetleri ile bir bütünlük düşünülüyordu.
Evet.
Ee, Türk Cumhuriyetleri ile onlarla anlaşma yapılmıştı. O seyahatten döndü zaten, e, iki gün sonra vefat etti.
Evet.
Ben enteresan bir şey söyleyeceğim. Ee, on yedi Nisan'da vefat etti babam. on yedi Nisan'da bütün gazeteciler şeydeydi. Suriye'de Bekaa Vadisi'nde Abdullah Öcalan'la görüşmeye gitmişlerdi o sabah. Ne için? Çünkü Abdullah Öcalan o gün silahları bırakacağını ilan edecekti. Babam da o sabah öldü.
Hmm.
Yani çok karışık işler bunlar. Yapma ya.
Evet, dinamik de patlatıldı.
Devam ediyor mu inşaat?
Ee, evet.
Sen gel.
Doğası.
Evet. Hakikaten bugün hava çok güzel ya. Evet. İnanılmaz güzel bir zamanda geldik.